Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bütün gün mutfaktayız arkadaşlar. Bütün gün dediysem artık mutfağınız e, ne kadar içi, ne durumda, yani herkesin kendi mutfağına bağlı. Siz de oturmayın, öyle bana bakmayın. Sizin benden ne eksiğiniz var? Hadi siz de kalkın, temizleyin. Ee, sonuçta ben size burada motivasyon vermek istiyorum. Hani e, nasıl diyeyim? Yani beni gördükçe, benim temizlik yaptığımı gördükçe size de motivasyon vermek istiyorum. Çünkü gerçekten hani insanın motivasyonu yüksek olması, yüksek tutması o kadar zor bir şey ki. Ben iki hafta zaten böyle e, aşağı doğru çarpıldım yani. Bayağı bir motivasyonum düşüktü. Ama bunu artık kaldırıyoruz bu ortalıkta ve bugün öyle bir güzel mutfağımızı temizliyoruz ki hadi hep birlikte temizleyin. Hem benim videoma bakın hem de mutfağınızı temizleyin. Arkadaşlar benim amacım bugün şey, bakın hatta videoyu böyle açtım. Şimdi burada senin ek gıdasını hazırlayacağım. Buradakiler çöpe gidecek. Biliyorsunuz ki ondan önceki videoda benim e, maalesef bulaşık makinem çalışmıyor. E, nedenini bilmiyorum. Hatta şimdi bir deneyeyim, bir belki olur diye düşünüyorum. İnşallah olur yani, bilemeyeceğim. Şöyle. Maalesef çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim yedi aylık bebeğim var. Şu an bana oturdu bakıyor. Ee, ilk önce onun ek gıdasını hazırlayacağım. Zaten aslında hani karnı aç değil. Ama ben şimdiden hazırlayacağım. Hani ağlamaya başlarsa ya da böyle huysuz olmaya başlarsa anlarsam hani acıktı ya da saatine göre zaten anlıyorum. Ondan sonra ona göre videoda bir mola verip hem ben kendim kahve içip dinlenirim hem de kızıma yemek veririm ve e, öyle yaparım diye düşünüyorum. Arkadaşlar he, bugün benim amacım, bakın bu kısa sürede bana o kadar çok misafirler geldi ki hani sizi çekmedim, göstermedim. Ve şöyle bir şey var, misafir tabaklarım, bardaklarım olsun ya da böyle çok kullanmadığım şeylerin hepsi buraya geldi. Ve gerçekten dolabım karıştı. Ondan önceki videoda e, bu taraftaki e, bu taraftaki dolabı temizledim. Birazdan size de gösteririm. Ama onun içine bakıp daha burada nelere doldurabilirim, neler yapabilirim onlara bakmak istiyorum. Mesela burayı zaten görüyorsunuz. Mesela bunlar misafir için bardaklarım. Ve o da burada da tabakları var. Bilmiyorum bunu kim böyle nasıl koyduydu hatırlamıyorum. İnanın ki, ama illaki birisi koymuştur diye düşünüyorum. Ee, mesela burası bayağı bir karıştı. Buraya yine mesela bardaklarımı koymak istiyorum. Bardaklarım çünkü burada. Ee, Ondan sonra tencereleri mesela bu aşağı koymak istiyorum. Ondan sonra kaşık, kaşıklıkların olduğu yerleri güzelce temizlemek istiyorum. Sonra buraya bakmak istiyorum. Değişiklik ne yapabilirim? Yapabilir miyim ki? Yapamam mı? Bakacağım. Mutfak dolabının üstü, ondan sonra dışı güzelce bir silinecek. Her şey temizlenecek. Ne gereksiz şeyler varsa bir çıkaracağım. Mesela bunlar burada lazım değil. Sonra şu bir tane kutu e, Savaş'ın annesinin. Yani onların hepsini ayırıp gerçekten e, artık şey yapmak istiyorum. Sonra mesela bunlar burada gereksiz. Bu yanlış hem burada. Şöyle. Arkadaşlar ben bu ilacı kullanıyorum. Aşağı linkini bırakırım. Bakın böyle siyah tabaklardan burası böyle siyah olmuş. Şimdi bunu böyle güzelce sıkıyorum. Şöyle. Tezgahın üstünü bir daha bir sileyim. Şunlar temiz mendillerimi güzelce böyle sereyim ki tertemiz tabaklarımı buraya böyle güzelce koyayım. Şöyle. Şimdi buraya bir binelim.
Evet arkadaşlar, burayı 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 böyle temizledim. Şimdi e, bulaşıklık, bulaşıkları yıkamaya başlayacağım. Çünkü yoksa e, sonradan yıkarsam nereye koyacağımı şaşıracağım ve böylelikle hani ne kadar ne eşyalarım var ona göre e, mutfağımı ayarlarım diye düşünüyorum. Şimdi bir bulaşıkları yıkayayım. Selen şu an uyuyor. Selen uyanmıştı. Bilmiyorum şu an ne yapıyordu Selen ya. Yanımdaydı galiba en son açtım. Aynen Selen şu an uyuyor. Ee, yemeğini, aynen yemek. Yemeğini yedirdim arkadaşlar.
O zaten bir böyle bir yarım saatim kırk dakikamı alıyor. Ondan sonra buralar biraz böyle temizledim ettim. Ee, oralar zaten çektim. Ondan sonra Selen bana böyle baktı etti. Sonra içim gitti. Hemen aldım içeriye. Biraz oyun oynadık. Yarım saat falan. Ondan zaten hemen uykusu geldi. Şimdi böyle yaklaşık yirmi otuz dakikadır uyuyor. Ve benim aküm bitti. O yüzden devam çekimi yapamadım. Ama dedim ki o esnada dedim ben duramam dedim. Çünkü Selen uyuduğu için hemen her şeyi hızlı hızlı devam edeyim dedim. Ve çöplerimi güzelce yıkadım. Bütün bulaşıklarımı bu arada bitirdim. Şimdi şöyle bir bu tarafı halletmek istiyorum. Görüyorsunuz zaten dağınık. İlk önce Selen'in şey, yemek masasıyla başlayacağım güzelce. Onu bir temizleyeceğim. Yukarıdan aşağı, baş aşağı doğru böyle temizleyeceğim. Sonra masa, masayı da öyle yapacağım. Çiçeklerin yapraklarını güzelce toparlayacağım. Yani böyle e, bozuk olanları ve ucundan biraz keseceğim. Öyle e, masanın ortasına güzelce koyacağım. Camın orayı böyle temizleyeceğim. Arada maalesef istediğim gibi gitmedim. Hatta farkındaysanız hava karar, karardı. Ama çocuk da böyle ve e, Rabbime şükürler olsun ki hani Selen gibi bir evladım var. Gerçekten e, sessiz, sakin. Ondan sonra mesela e, şurada otursa bile oyuncaklar veriyorum, oynuyor. Sonra birkaç hareketler yapıyorum, sonra onunla konuşuyorum. Ne yaptığımı anlatıyorum. Hani o kadar e, hani uslu ve akıllı ki çok tatlı tatlı oturuyor, bana bakıyor, ne yaptığıma bakıyor. Ondan sonra böyle e, sanki böyle kalkıp o da iş yapmak <laughs> istiyormuş gibi. Bu arada Savaş nerede diye soracak olursanız bugün Savaş'ın ilk iş günüydü. E, çalışıyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben fazla konuşmadan buraları böyle bir temizleyeyim. Devam. Ondan sonra zaten videomu editlemeye başlayacağım. Selen uyanmadan hemen bu mutfağı bir halledeyim dedim. Çünkü fazla bir şey kalmadı. Bu arada o akümün dolduğu esnası bir de kaşıklıkları orayı böyle e, hepsini çıkardım, güzelce sildim, e, temizledim. Ondan sonra bütün kaşıklar olsun, çatallar, bıçaklar hepsi olsun böyle e, bezle böyle sildim, güzelce hepsini yerleştirdim. Ama son olarak zaten her şeyi göreceksiniz. Sadece çöp kısmı ve e, bir tane baharatlık yerim var. Orayı da temizleyeceğim. Fırınım zaten temiz arkadaşlar. Sadece böyle üstünden temizlerim diye düşünüyorum. Çünkü e, bundan bir hafta önce mi böyle tam böyle acayip şey temizlemiştim ve bir kere sadece lazanya yaptım. O kadar da hani şey değil. Zaten lazanyadan sonra da zaten temizlemiştim. O yüzden yani fazla bir şeyim yok. Öyle şimdi burayı bir halledelim. Sonra mutfak turu yapalım bir. Size her şeyi gösteririm.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
Arkadaşlar <clears throat> ben şimdi devam yapmadan önce yani şimdi şöyle mutfağın her yeri bitti. Yani her yerin içi bitti. Sadece mutfağın dolabın üstünü ve tezgahı silmek istiyorum. Bir de mutfak dolaplarının dışını silmek istiyorum. Ama onları yapmadan önce kendime bir yemek yapmak istiyorum. Hızlı bir e, spätzle yapacağım. Nerede o? Hı. Aynen burada. Biraz dün yapmıştım ama Savaş'ın istediği şekli yapmıştım. Bugün de kendime yapacağım mantarlı. Çünkü Savaş mantarı sevmiyor. Aa, yanına da soğan kıyarım. Ondan sonra kremasını da eklerim. Öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben şimdi bir acele edeyim. Ondan sonra onu da yani yemeğimi yedikten sonra güzelce mutfağımın dışını, iç yani dışını silerim, üstünü falan. Sonra yerleri paspaslarım. Buradan artık çıkarım ve e, burada da yani yakında videoyu da sonlandırırız diye düşünüyorum. Ay göz altlarım ne kadar kara ama neyse. Evi ben bir temizleyeyim, bitireyim, dinlenirim. Normalde asla seninle böyle yemek yapmam. Ama zaten hemen biteceğim için dedim ki hemen kucağımda dursun. Bir de uykudan yeni uyandı. Yemeğin, yemeğin altını da şimdi kapatmak istemedim. Zaten uzakta tutuyorum. Ocaktan bayağı bir uzaktayım yani. Normalde çok karşıyım. Asla sevmem, istemem. Nerede olursam olayım ya da kimde olursa olsun Selen. Ama dediğim gibi şimdi böyle sadece biraz karıştırdım. Zaten böyle başında bekliyoruz ama uzakta bekliyoruz değil mi anneciğim? İyi değil mi çiçeğim? Allah'ım bunun bana böyle şok geçirmesi beni bitiriyor. Efendim annem. Güzel kızım. Oh Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hop düşüyordun. Hop düşüyordun. Gidiyordun ellerinden. Gitme. <laughs> Annesinin bir tanesi ya. Annesinin gülü bu ya. Evet annem, oyun oynayacağız şimdi, tamam mı seninle aşkım benim? Şimdi seninle güzel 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 oyunlar oynayacağız.
Ocağın soğumasını beklemem lazım arkadaşlar çünkü eee, o ara dedim ki Selen'le oyun oynarım. Bir de yemeğimi yerim. Öyle bir oturma odasına geçeceğiz şimdi. Ve bugünkü videomu yükleyeceğim. Yani bu video değil de öbür başka. Yani bundan önceki video. Efendim anneciğim, evet konuşabilirsin. Kamerayı sen tut tamam. Ama yavaş yeme. Efendim. Ne yapıyorsun kızım? Anne. <laughs> Bugün mantar, sonra eee, mantar var, spätzle var içinde, bir de ne vardı ya? Peynir ekledim, bir de krema. Arkadaşlar şimdi kendime kahve yapıyorum. Selen de bunun içinde sallanıyor o ara.
Olanlardan bir tanesi.
Efendim anneciğim, ne oldu aşkım?
Bu hafta Aşkın Gücü'nde ilk haftada
Al bir tane. Al şunu lan ağzından. Niye çıkardın ağzından aşkım?
oy alanlardan bir tanesini daha ismini açıklayacağım.
Al anneciğim. Tamam. Tamam benim bir tanem. Geliyorum anneciğim. Ee, ben de kendime şimdi kahve yapıyorum. Geliyorum bir tanem. Ben buradayım annem. Ee, şimdi hemen kendime bir kahve yapıyorum. Ondan sonra Selen'i yatırırım büyük ihtimal. Ondan sonra anca mutfağa devam ederim. Allah hiç sormayın saat kaç. Anca bu kadar yapabildim. Ya yalan değil, oyalandım biliyor musunuz? Yani telefonlar geldi, onlarla konuştum derken yani her şeyle oyalandım. Ondan sonra ondan önceki YouTube video, yani bunu izlerken ondan önceki YouTube videoyu editledim falan. Hani bayağı bir oyalandım ama iyiyim ya. Vallahi Allah şükürler olsun iyiyim. Bundan bir hafta önce falan böyle çuval gibiydim. Hiçbir şeye yani şeyim yoktu.